Evet, herkese merhaba ve Don't Starve'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölüm bu sefer %100 konaklıyoruz beyler. %100 bak. Garantisini verebilirim ben size. O yüzden biraz saman toplayalım. Şuradan samanları böyle çökelim, bildiğiniz samanları. Samana ihtiyacımız olacak yani. Çünkü zaten buradan gittikten sonra saman yani fazla bol bulunmayacak yani. Bolken biz toplayalım. Elimizin altında dursun. Biz sonra onları kullanırız yani. Kullanacak bir yer buluruz. Öf abi ya, şu müzikten nefret ediyorum. Ya, sevmemeye başladım artık yani ben de. Çünkü yani bir süre sonra sıkıyor. Bu mesela Minecraft'ın şarkısına örnek mesela. Ben oynamaya başladığımdan beri hala daha var yani. Hala daha var. Ben beta'da oynamaya başladım Minecraft'ı. Yani beta'dan bile beri var yani. Alfa'da var mıydı onu hiç bilmiyorum. Büyük bir ihtimalle vardır. Ve charcoal'umuz hazır. Abi ha. Sizin balta mı yavrum? Abi charcoal verseydin bari. Sinirlendiriyorlar beni ya. Oğlum bak, videoda sinirlenmek istemiyorum. Kim yaktı buraları? Kesin ben yapmışımdır da. Şimdi şurası güzel. Ah, şovulumuz olsaydı da. Keşke olsaydı lan. Ama yok maalesef. Şimdi haritada buraları açmışız. En boş alan şurası gibi geliyor yani şu. Siz fareyi görüyorsunuz mu göremiyorsunuz mu ben de bilmiyorum. Yani belki fareyi kaldırırım. Ama şöyle gitmemiz lazım. Şimdi yakacağım oğlum çıranı seni. Yakacağım yakacağım. Ana. Acaba bunda böyle hani mesela Notch'un kardeşi vardı yani Herobrine falan. Bunun da kardeşi var mıdır acaba? Ama bence öyle bir şey olacağını pek sanmıyorum. Çünkü oyun multiplayer değil kardeşim. Daha oyunun multiplayer'ı çıkmış, biz ne diyoruz? Girmeyelim bu konulara lütfen. Alalım şöyle.
Yeşil çimenli bir yer istiyorum ben. Mesela tam burası. Tam şöyle. Bir tanecik taş eksik abi. Bir tanecik ya. Abi yapma şunu. Abi ya. Hadi bak. Ya bir taş ya, bir şey olmaz abi ya. Yapma şunu ya. Ya bir taş için abi. Değmez bile mi? Hadi hadi. Yemedi bak. Hadi topla abicim o zaman. Topla. Sen bir taş eksik. Bak bir taş eksik ya. Hani laptopu çekersin böyle illa bir tane şey vida artar yani. Bu da bu hesaptan say abi. Hadi. Bak kaç kere yaptım. Bak bir tanecik eksik çıkıversin hadi. Odun koyarsın oraya bak. Sıkıştırırsın bir odun. Olur. Tüh, Allah belanı vermeye mi? Tövbe tövbe. Topla abi o zaman. Topla topla. Toplamayı öğren. Akıllı ol, canımı ye. Ama yiyemiyorsun işte. Of abi ya. Bir tanecik taştan yapamıyoruz abi ya. Fire pit. Zaten onu yaparsak şeyi yapamıyorduk. Science Machine'i. Onda da çünkü mesela bakın onda da taş gerekiyor. Science Machine yapabilirim. Anan. Oh what the ha tamam. Evet abi. Bir tane de iki. Bu yeter bize. Galiba. Boş durmayalım abi. Ay oralara gitmeyelim. Aa yemek. Seni pişirelim. 1, 2 ve 4. Yeter herhalde. Vay, bugün adam akıllı yemek yemişsin galiba. Evet, hadi be. Evet, sabah oldu be.
Topla abi, sen toplayacaksın. Sen toplamaya mahkumsun kardeş. Bu kadar basit. Sen bana bir taş yüzünden fire pit verme sen bana. Sen bana verme. Yapamam. Araya bir tane şey flint sıkıştırdın artık yani. Ama yok, bunda öyle beyin var mı? Yok. Charcoal niye çıkmadı ya? Kes abi, bekleme be. Mal. Topla abi, topla abi, topla abi. Vay, güzel yerler açmışız ha. Ama şimdi şey buyomu daha bulamadık. Dağ. Dağ bulabilseydik eğer zaten zengin olurduk abi. Bırak taşı. Yani ben 5 tane şey kaya kırdım. 4'ünden gold nugget çıktı abi. Ama böyle yani normal şey taş değil böyle, nasıl diyeyim, böyle yarısı kırılmış gibi taşlar var böyle. Onlardan böyle şey yaptım. Aldım böyle kırdım kırdım. Bir baktım 4 tane şey. Yani tekinden değil, 4 tanesinden 4 tane. Son bir tane daha kırdım, ondan çıkmadı. Ben de dedim hayırlısı be gülüm. Tak. Gittim. Öyle oldu. Oha, 7 dakikası 93 megabayt oldu lan bunun. Olsun. Upload olsun. Ahan da buraya diyordum kardeş. Abicim al işte eline be. Kır abicim. Bak bunlardan çıkıyordu bak. Şimdi sıkıyorsa yapama Firebit. Sen sıkıyorsa yapama. Yetkililere şikayet ederim seni. Don't Starve mutar hayatım biter. Biter oğlum, biter bak. Sen bittin zaten oğlum. Sıkıyorsa yapama lan. Sıkıyorsa ikisini birden yapama abi. Ben sana gösteririm sonra. Helal. Nasıl kırıyorsan zıplaya zıplaya tak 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 tak. Bakın 3 gold nugget'ımız oldu bileme yani. Bak oldu diyorum. Aha. Bak ya beni dinleyin arkadaşlar. Yani eğer bu oyunu öğrenmek istiyorsanız beni dinleyin. Ama yani ben de bilmiyorum tam olarak. Yani fazla bilmesem de yani taktiklerim var. Taktiklerim yeter kardeş.
Yani 4 tane gold nugget nedir abicim ya? Ya ne yapacağız onlar ayrı. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Ahanda. Kabum zagun. Bu ne? Bunu mı kırıyoruz bunu? Kardeş kırsana be. Ne? Bir şey anlamadım ama şurayı kaldırabilseydik eğer. İyiydi be. Buraları kırabiliyoruz mu? Her neyse buraya biz... Burada zaten gözüküyor harita. Yani haritadan gözüküyor buranın ne olup olmadığını. Ben gelirim. Anneni. Kaç abi, kaç abi. Ya bak. Abicim bak. Ne zamanlardan beri oynuyorum. Bak hiç şeye bak karışmadım abi bak. Sana hiç karışmadım. Oha. Kas abi kas. Örümceklerle konuşurken bir baktık önümüzde 3 tane daş. Topla abi, topla abi, topla abi. Eyvah! Çürüyor yemekler. Tamamdır abi. Siz niye seed bırakmıyorsunuz ya? Abi ya. Her yer flint ya, taş yok mu taş? Veya işte gold nugget tarzı şeyler. Abi ben bunu Google Chrome'da oynadım, daha çok yaratık gördüm. Ya bildiğiniz yani şu tek gözlü manyakları gördüm. Şeyleri gördüm. Örümcekler zaten görmedik kalmamıştır. Başka yani sürüsüyle canavar gördüm ama şu an hiçbirisini rastlayamıyorum abi. Tövbe tövbe. Ya bence buraya konaklayalım çünkü buraya kar yağacak gibi durmuyor yani. Yağsa bile yer saman. Öyle diyeyim ben size. Siz ne ara oluyorsunuz kardeş ya? Tamamdır. Şunları da alayım ben. Oy, fire pit. Gel bakayım sen şuraya. Kurul abi. Fire pit. Vay anasının. Ve kendimi alkışlıyorum arkadaşlar. Yerimi buldum ve evet, yerleşik hayata geçiyoruz. Ya abi ya. Ben fullemeyecektim şimdi. Her neyse. Chest için bu lazımdı, değil mi? Bunu nereden yapıyorduk? Board.
Ne? Board yap. Board nereden yapılıyor kardeş? Ha. Aa fuck. Ya abi ya. Uhu. Chest nerede? Evet arkadaşlar. Ve chest'imizi de yerleştirdik. Evet, yerleştirdik. Chest'e hemen 40 saman. Şunları şöyle. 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 Flintler ve şeylerle işimiz var. Onlar bak, onlar bize lazım abi. What the? Heh. Kapat chest'i abi. Ver samanı abi. Ver samanı. Şimdi abi. Yapacağımız ilk şey shovel. Oh fuck. Al bunları abi. Bunlar ne işe yarıyor abi? Dur. Ana. Ata. Lan bir kere vurdun öküz. Geçirecektin kafasına şöyle. Ulan Wilson, ulan Wilson var ya. Dayak yiyeceğim benden haberin yok abi. Trap de koyalım ve ya abi ikide bir ESC'ye basıp duruyorum ya. Vallahi cinnet geçireceğim artık, yeter. Egimiz var zaten, niye yapalım? Evet. Evet. Buldum sonunda demek istediğim şeyi, aleti. Şuraya kaz abi. Sakallarımız çıktı lan. Var mı bize yan bakan kardeş? Sakallarımız çıktı. Kaz abi. Kaz abi. Sakallar, sakallar. Ah kirli sakallar. Kesmeyeceğim lan sakallarını. Topla abi, topla abi, topla abi. Bunlardan ateşi harlarız bunları da böyle. Veya şu makineyi, lanet olsun makineyi harlarız. Hallederiz yani arkadaşlar. Sakalımız yeter. Videonun adı sakalımız yeter. Bir dakika. Bu sözü not aldım da. Evet, devam edelim. Evet abi. Şimdi bir tane daha chest yapacağız. Ver bize odunlarını abi. 12 tane odunum var. Ne fakirmişsin be abi. Neredeydi bunlar? Chest. Bunlar fikirdeydi değil mi? Ha. Pardon. Tam yetiyor ha.
Ve chest neredeydi? Ha abi. Abi koy şunu şöyle şuraya. Ellerin dert görmesin be gülüm. Tamamdır. Ya videoyu bitirsek mi ne? Şöyle sakallarımızla. Evet. Evet arkadaşlar, <laughs> videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bugün bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Don't Starve ikinci bölümünü izlediniz. 3 gün oynadım bir videoda. Galiba, pardon, 2 gün oynadım ve sakallarımız çıktı abi ya. Ben biliyordum 15. gün çıktığını. Ve bu sakallar duracak. Duracak. Keşke böyle top sakal yapabilsek, hani böyle şekil falan verebilsek. İnşallah beta'dan sonra bu özelliğin çıkmasını bekliyorum. Abi inşallah çıkar. Her neyse, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.